Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bayağı bir konuya değineceğiz. Hem yeni güncelleme olsun, hem premium sandık olsun, hem yeni indirimler gelmiş, hem de oyun arkadaşlar yeni bir anlaşma yapıyor gibi. Daha önceden farklı bir şey gelmişti. Yani karakterlerin geleceği bir şey olacak yine. Bir paylaşım var Instagram'da. Onu paylaşacağım size ve bunun ne olduğu belli oldu diyebiliriz aslında. Beraber ona da bakacağız. Belki onu izleyenleriniz olmuştur. Şimdi göstereceğim birazdan. Yorumlara da fikirlerinizi yazarsınız gençler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada kısa bir ufak bir hatırlatma yapacağım. Bugün ayın yirmi dördü arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödül yolunun bitmesine de iki gün kaldı. Buradan kasmadığınız uğurlu paralarınız varsa kasın abi. Yeni ödül yolunda bedava bazı şeyler alabilirsiniz. Silah olabilir, farklı şeyler. Onu da şimdiden söyleyeyim. Diğer ödül yolu da otuz Mayıs'ta gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Kanalda zaten onunla ilgili ayrıntılı videolar mevcut gençler. Şimdi birincisi şöyle bir hemen P U B G Mobile'in paylaşmış olduğu şeyi paylaşmak istiyorum size. Şöyle bir paylaşım var arkadaşlar. Bunu tabii biraz ilk başta bir küçültelim. yirmi sekiz gün sonra geliyor diye paylaşmışlar. Bir gün önce falan. Yani ortalama Haziran'ın yirmi beşi falan olabilir mi? yirmi beş yirmi altı o civarda. Burada tahmin edin ne geliyor diye sormuşlar bize. Tabii burada ne görüyoruz? üst seviye kask. Yalnız üst seviye kaskın içinde dikkat ederseniz ne var abi? Böyle bir şeyler var sanki, böyle taş ya da kuru kafa gibi, böyle bir anda Gora aklıma <laughs> geldi. Gora'yla bir anlaşma yapacaklar. Neyse. Tabii o değil arkadaşlar. Hemen şöyle şunu küçültüp onu bir göstermek istiyorum size. Yani bunu yana koyalım abi. Buraya koyduk. Gelelim bir diğer olayımıza. Hemen. Ekranda görüyor musunuz abi? Bak. Şurayı içindeki şeyle bunu karşılaştırın. yirmi sekiz yıl sonra diye bir dizi mi var artık? Bunu ben hiç izlemedim. İzleyenleriniz vardır. Birkaç şeylerine baktım. Böyle yine zombilerle alakalı bir şey herhalde. Daha önceden hatırlarsanız bir şey gelmişti yine, böyle karakterler gelmişti. Yine bu zombilerle alakalı bir filmle alakalı bir anlaşma vardı. Böyle bir şey gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şu an bütün herkesin tahmini bu yönde. Peki yani burada ne var abi? Şimdi bu gelse bununla beraber ne gelecek oyuna? Hemen şöyle bakıyorum. Onunla alakalı birkaç hani resim de indirdim. Hani ihtimal olarak bana göre Şimdi mesela ana karakterler bunlar herhalde. Yani şu karakterin üstündeki seti, yandaki yine çocuk gibi bir karakter var. Onun yine setleri gelecek büyük bir ihtimalle. Ayrıca şöyle karakterler de mevcut. Yani şu alttaki kel kafalı da biraz herhalde oyunun, oyun diyorum, e, dizinin ana karakterlerine olabilir. Yukarıdaki sağ köşedeki asker seti de gelebilir. Yani diziyle alakalı birkaç ana şeyi e, bu şekilde gözüküyor. Bunlar büyük bir ihtimalle arkadaşlar Haziran yirmi beş yirmi altı gibi oyuna eklenecek. Nasıl eklerler? Çark olarak mı, farklı olarak mı bilmiyorum ama bizim tahminimiz bu yönde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Şimdi bunu söyledik. Bir diğeri avantaj dükkanı ile alakalı. Arkadaşlar avantaj dükkanı her zaman kontrol edin çünkü kırmızı şey çıkmıyor genel manada. Geçen bakmıştık farklı şeyler gelmişti. Şimdi yine farklı şeyler gelmiş. Ne gelmiş arkadaşlar? Burada yeni gelecek olan nihai setle alakalı indirim kuponları var. Biliyorsunuz birkaç gün sonra yeni nihai set de geliyor. Bunları da buradan satın alabilirsiniz. Gözünüzden kaçmasın arkadaşlar eğer nihai seti açacaksanız. Şimdi bir diğer konumuz da e, güncelleme ile alakalı üç nokta dokuz güncellemesiyle ilgili arkadaşlar. Böyle bir şey paylaşıldı. Piyasada görmüşsünüzdür. Summerland diye böyle bir şeyin gelme ihtimali var deniyor. Yani yine böyle su kaydıraklarının farklı şeylerin olabileceği daha önceden gelmişti. Aslında Çin P U B G'ye de gelmişti. Böyle balinalı falan. Çünkü ev eşyalarında balina olayları falan değişik bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Bir böyle olay var. Bir de arkadaşlar son dakika şeyi olarak söyleyebilirim aslında. Çin tarafına normalde Transformers şeyi gelmişti. Güncellemesi. Bir ihtimal o da gelebilir. Ama bize daha önce gelen hani robot moduyla gibi düşünmeyin. Oradaki biraz farklıydı. Ama o biraz bana göre küçük ihtimal diye düşünüyorum. Hani Summerland gelir diye, yani Summerland derken işte yaz modu gelme ihtimali şu an öyle gözüküyor. Tabii bunu paylaşınca millet hemen şunu paylaşmaya başlamış. Yani yaz modu geliyorsa premium sandıkta da o zaman demek ki yaz özel silahlar. Birincisi su tabancası denmiş. Scarley. Bunu ben daha öncedenki videoda söylemiştim aslında, birkaç yine tahmin edebileceğimiz silahlarla alakalı. Hani belki çölle alakalı bir şey olabilir. O zaman hiçbir şey bilmiyorduk. Şimdi gelişmelere göre böyle bir paylaşım yapılmış. Tabancası Scarley denmiş. Bir diğer silah olarak da M on altı Şafağın Nabzı denmiş. Şöyle yedi seviye. Şimdi tabii oyuna yeni şey geldi. Bu e, futbol şey sevinci diyelim artık. Gol sevinci gibi. Ayrıyeten bir ihtimal bende de var o silah diyebiliyorum.
Şu Messi ikonu M yedi yüz altmış ikiden bahsedilmiş. Bir diğer silah da dalgaların şefkati. Yani sanki bana hani dalgaların şefkati M on altı şey, e, M dört ile hani Scarlet su tabancasının ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor şu anki, eğer mod yaz modu olarak gelirse. Ha, Transformers modu tarzında gelirse o zaman hani biraz daha teknik silahlar olabilir. Hani M dört, Tekno M dört bir ihtimal. Daha farklı böyle biraz daha e, teknolojik mi diyelim artık, o tarzda silahlar olabilir diye düşünüyorum. Ama şu anki paylaşımlar o dört silaha üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu genel şeylerden size bahsetmek istedim. Hani üç nokta dokuz güncellemesinden de birkaç bir şeyden bahsettim. Bu arada çekilişi soranlar oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben o günkü videomuzda aslında kanalda o videoda mevcut, görmüşsünüzdür. Bir hafta önce attım videoyu abi. Bir hafta önceki yani bedava ödüller amblem videosu var, yeni mod. O videoyu izleyin. Oradaki kurallar oluştuğunda çekiliş yapılacak. Ama hani o kurallar oluşmadığında çekiliş olmayacak. Bunu zaten o zamanki videolarda da söyledim. Ama bazı arkadaşlar diyor ki abi ne zaman sonuçlanacak, ne zaman sonuçlanacak? Yani o videoyu bir izleseniz orada zaten hani olup olmayacağını veya da nasıl olacağını da zaten görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.